Evet arkadaşlar, LogoMukoTv'ye hoş geldiniz. Benfica Fenerbahçe maçı, playoff, Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçı.
Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maç. Burası Kadıköy.
Sizlerle birlikteyiz Kadıköy'de.
Fenerbahçe Benfica maçı başlamak üzere.
Haydi Fenerbahçe diyoruz. Bugün Kerem Benfica'da 11'de şerefsizlik yaptılar. Kahpelik yaptılar yine. Her zamanki gibi Fenerbahçe'ye şaşırmadık.
Karşılaşma başladı. Başarılar Fenerbahçe.
Yani ikinci maçta oynar Kerem kesinlikle. Ben öyle tahmin ediyorum. Bu dakikadan sonra 2 hafta beklemek değer mi Kerem'i?
Yüksek gönderdi. Otamendi karşılamak istedi Fred.
Bilemeyeceğim. İnşallah tur atlarız. İnşallah galip gelen taraf oluruz. Haydi Fenerbahçe diyoruz.
Taç atışını Antonio Silva bu kez Skriniar karşıladı.
Başarılar. Evet abi. Fenerbahçe Benfica maçında şu an 25.
Şimdi Amrabat.
dakikaya doğru giriyoruz.
Amrabat döndü ekseni etrafında.
Abicim ya biz bu maça niye çıktık?
Amrabat uzun gönderdi John Duran'a doğru Otamendi.
Allah aşkına biri bana açıklasın, biz bu maça niye çıktık ya?
Karşıladı bu topu, taç atışını kullanacak şimdi.
25 dakikadır hani kaleye gidemiyoruz, şutumuz yok, hiçbir şeyimiz yok yine. Her zaman, her maç olduğu gibi. Top Benfica'da, Benfica rahatlıkla pas yapıyor. Kalemize geliyorlar.
Nelson Semedo.
Bir şutları var onların da. Tamam, onlar da iyi değiller ama yani kadro kalitesi Benfica'nın çok düşük. Normalde sen Kadıköy'de bunları vurup geçmen lazım ya.
Amrabat.
Yemin billah geçmen. Eski Fenerbahçe olsa çoktan hani pres yapıp yine pozisyona girmiş, şut çekmiştik ya.
Pas verdi geldi.
25 dakikadır şutumuz yok abi ya. Ya şu antrenörü bu maçtan ya niye tutuyorsunuz hala ya?
Dal.
Bir yere gidilmez abi ki. Ya bak, Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı. Ya bütün taraftarlar aynı durumda olduğunu düşünüyorum.
Florentino bir kez daha Dal, Szymanski orada.
Herkes benim gibi izlediğine eminim ya.
Nelson Semedo bu arada taç Benfica'nın.
İzlemeyenler var ya, şov yapıyorlar ha. Başka bir bok değil. Böyle izlemeyenler. Şov peşindesiniz oğlum hepiniz. Yapmayın lan şov bu takım üzerinden. Takımın haline bak amına koyayım.
Dal.
Ne oynuyoruz lan? 11 kişiye savunmada Benfica'yı bekliyoruz amına koyayım ya.
Pavlidis, Amrabat. Skriniar.
Bunun için mi taraftarlar para veriyor ya?
İrfan Can bir kez daha Skriniar.
Eğlence lan bu. Bırak oynayalım biraz amına koyayım. Sonra küfür ediyor Muko.
Fred.
Lan Muko az bile yapıyor. Az bile yapıyor.
İrfan Can.
Eski Muko olsaydı bu ev yıkılmıştı amına koyayım.
En-Nesyri'ye doğru gönderdi.
Yıkılmıştı.
Antonio Silva karşıladı.
Az bile yapıyorum amına koyayım.
Aursnes. Rios.
Bunların vereceksin cezasını amına koyayım. Mourinho'nun falan.
Rios.
Ali Koç'un da.
Ayakkabı Fred. Top Benfica'da.
Yok amına koyayım. Taraftar mı kaldı lan? Taraftar mı kaldı?
Aursnes.
Şuna bak, hala top onlarda. 26 dakikadır top onlarda amına koyayım. Ne izliyoruz lan biz?
Amar Dedic.
Ne izliyoruz?
Antonio Silva. Bir kez daha Dedic.
Ya sikerim böyle işi ya. 27. dakikaya giriyoruz abi.
Fred karşıladı kendisini.
Fenerbahçe 0, Benfica 0. İzlemeye devam.
Yerde, topsuz alanda yerde John Duran. Hala ayağa kalkamıyor işi.
Böyle penaltı çıkmaz abi. Böyle penaltı çıkmaz. Bir şey varsa bile böyle bu Avrupa'da vermezler bunu ya.
Acı içerisinde yerde kaldı John Duran. Daniel Siebert şimdi
John Duran yerden kalkamadı bu arada. 44. dakika abi.
oyunu durduruyor.
Bu arada Fenerbahçe 0, Benfica 0. Mourinho şu an içeri gidiyor. Da niye gidiyorsun Mourinho? Hayırdır amına koyayım lan, kime ne kesiyorsun amına koyayım?
Jose Mourinho soyunma odasına gitti.
Hadi geçenki maç tamam da bu maç ne?
Archibald'ın ortası.
Hayır, ne alaka amına koyayım? Ne var burada?
Otamendi pozisyon içerisinde Benfica'da.
Ne var burada? Yok bir şey. Penaltı böyle penaltı çıkmaz abicim.
John Duran hala Pozisyonu tekrar tekrar izliyoruz.
Böyle penaltı çıkmaz.
Yüzünü tutuyor John Duran.
Mourinho Bey. Hani yine bahane arama.
Sağlık görevlilerimiz oyun alanında.
Bir bok oynatmadın 45 dakika boyunca. Öyle salak salak maçı izledik. Bir tane iki tane bile şutum var. O da 40 metrede. Oosterwolde'nin vurdu. Süper vurdu bu arada. Güzel vurdu. Kalecinin hani üstüne geldi diyeyim.
Maçta 45. dakika.
Bir Nesri'nin kafası var. Geri kalan hiçbir şey yok.
VAR'da Christian Wingert var.
İlk yarı bitti. Hani böyle 11 kişiyle savunmaya kapanıp da ne yapabilirsin sen?
Johan Pfeiffer'le birlikte.
Ne başarı elde edebilirsin ki?
Jose Mourinho soyunma odasına doğru hareketlendi bu arada.
Bu yeni futbol düzeninde. Zannediyor ki şey yapacak ya Avrupa maçında böyle pozisyonları şey yapılacak. Kalk ayağa oyuna devam et. Biz Fenerbahçe'yiz abi.
Artı bir ilave edildi ilk yarıya.
Şu Mourinho'da bu maçtan sonra kovun ya da ilk yarı kovun ya. Direkt artı bir geldi abi. Ben bu dakikadan sonra gol olacağını düşünmüyorum. Hani ilk yarı böyle biter.
Oyun yeniden hareketlendi.
Arkadaşlar LogoMukoTv YouTube kanalına abone olun.
Otamendi.
Forma çekişlerimiz var.
John Duran da oyun alanına geri döndü. Bir kez daha Otamendi.
402 abone olmuşuz. Gitgide yükseliyoruz, büyüyoruz.
Barrenechea.
Ondan sonra gece yayınlarımız var abi.
Florentino. Bir kez daha Barrenechea. John Duran'ın baskısı var. Otamendi.
Oraya da beklerim hepinizi. Ama Fenerbahçe'yi konuşmuyorum yayınlarda.
Alvaro Dedic
Takım beni çünkü deli edecek yani.
karşılıyor Skriniar'la.
Taraftar zaten ölü yine.
Archie Brown.
Ama taraftarın da bir suçu yok gerçekten hani. Takım oynamıyor ki. Oynamıyor abi. Orta saha komple Benfica'ya ait.
Amrabat.
Nesri durmadan kanatlarda. Szymanski durmadan kanatlarda.
Mert.
Bu ne ya? Hem şu takımda hala Mert Müldür oynuyor.
Mert Müldür geriye doğru gönderdi. Szymanski yükselmişti.
Szymanski oynuyor.
Otamendi.
Aa, ilk yarı bitti abi. İkinci yarıda görüşürüz.
Daniel Siebert ilk yarı bitti diyor.
Fenerbahçe 0, Benfica 0. Görüşmek üzere.
Fenerbahçe 0, Benfica. Oosterwolde. Jayden Oosterwolde'den Talisca.
Aa.
Anderson Talisca sıyrıldı.
Hey! Kırmızı kart!
Florentino Luis sarı kartı var. Sarı kartı var.
Kırmızı kart güle güle.
Luis'in eli cebine gitti.
Oh be!
Kırmızı kart.
Amına koyayım ya. Dakika 70 abi.
Kırmızı kart yani maçın başından bu yana.
2 dakikada Florentino arka arkaya yaptığı iki hareketle, iki sarı kartla kırmızı kartla oyundan atıldı.
O kadar çok faul yaptılar ki. Kırmızı kartı gördü Florentino Luis.
Ondan önce yani 70 dakika oldu abi. Yine bir şey yok Fenerbahçe'de. Hiçbir bok yok. Lan bizde bir bok yok. Benfica'da da bir bok yok.
Yani bu kadar çok faulün de bir bedeli olacaktı elbette.
Ya bu kadar yani uyku verici bir karşılaşma görmedim ben ya.
Sarı kart, peşine ikinci sarı ve kırmızı Florentino Luis.
Yemin ederim uykum geldi ya. Şu harekete kadar uyuyorduk amına koyayım ya. Ya bu böyle Fenerbahçe olmaz amına koyayım.
Yani Siebert kenara da bir sarı kart çıkarttı.
Vallahi olmaz ya. Al fırsat bu fırsat. 25 dakika var önünde. Al maçı şimdi.
O kadar çok pozisyonda kartına başvurmadı ki Florentino Luis de herhalde bunun özgüveniyle, rahatlığıyla burada çekti indirdi Talisca'yı ve bu kez ikinci sarıdan kırmızıyı gördü.
Mourinho Bey. Talisca oyuna girdi abi. John Duran oyundan çıktı. İlk hareketinde ikinci sarıyı aldırdı Florentino'ya. İlk hareketi Szymanski'ydi. Sert bir hareketi Florentino'nun. Sarı kart gördü. Şimdi Talisca oyuna girer girmez güzel bir çalımla kontraya çıkarken Florentino arkadan çekiyor, vuruyor.
10 kişi Benfica.
İkinci sarı kart doğru karar. Benfica 10 kişi kaldı abi.
Şimdi tribünler de iyice
72. dakikaya giriyoruz. Aynen tribünler de bir gaza gelsin abi. Şu maçı alalım abi ya.
desibeli arttırdı Kadıköy'de.
Mourinho'ya rağmen, Ali Koç'a rağmen alalım. Ben futbolcularda artık suç görmüyorum.
72. dakika.
Mourinho'nun sistemi bu abi.
Haydi rövanş öncesi skoru alalım.
Bu takıma gelen herkes çöp olur. Herkes. İsterse Osimhen gelsin, Icardi gelsin.
Avantajlı gidelim biz buna.
Hani çöp olurlar abi bu takımda. Bu futbola çöp olur. Hepsi çöp olur. Evet abi 72 dakika.
Skriniar.
Fenerbahçe 0, Benfica 0, Benfica 10 kişi izlemeye devam ediyoruz.
Mert. Nelson Semedo. Şimdi Anderson Talisca kaleye baktı.
Talisca gel. Vur.
Talisca bayrak havadan geçmedi.
Devam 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 devam.
Bir kez daha Talisca.
Ver.
Talisca rakibi geçti.
Vur.
Talisca Trubin.
Gol.
Trubin gol.
Gol. Offside ananı sikeyim.
Gol. Gol. Bayrak havada. Bayrak havada.
Yapma be.
İnanılmaz bir aksiyon.
Abi Talisca'nın çok güzel şutu. Kaleci topu kontrol edemedi.
En-Nesyri görüntüde.
Nesyri öne düştü ama. Nesyri topu ağlara gönderdi ama offside. Bakalım belki yoktur be.
Anderson Talisca. Muazzam bir şut çıkarttı.
Lan olmayabilir he.
Anderson Talisca.
Olmayabilir. Top kaleci eline geliyor.
Tutamadı Trubin. Direkten döndü.
Top direğe çarpıyor.
En-Nesyri tamamladı ama offside.
Nesyri tamamlıyor ama olmayabilir he. Olmayabilir.
Kontrol ediliyor şimdi.
Yedim bakalım. Belki yoktur. Kafayla topu ağlara gönderiyor. Oradan bile atamıyordu Nesyri ama attı bu sefer.
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca.
İnşallah goldür be. Yani çok belki milim oynuyor biliyor musun?
Trubin kontrol edemedi.
Milim. Öyle bir pozisyon.
En-Nesyri takip etti. Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Hadi be. 2-0 bitebilir olursa ama bakalım. Verecek mi?
Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Versin be, olsun be. Vallahi çok öyle bir şey ki.
Evet, offside.
Yapma be.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Güzel olurdu be. Yemin ederim çok güzel olurdu. 2 ile bulurduk belki. Neyse sıkıntı yok abi. Önümüzde daha 15 dakikaya yakın var. 14 dakikaya. Ha, 1-0 olsun bizim olsun diyor bu dakikadan sonra. Mourinho'ya rağmen.
Trubin.
Bir avantajı sağlayalım ya. Bir Portekiz'de öyle gidelim. Abi Benfica'da gerçekten hiçbir şey yok.
Skriniar.
Bak yemin ederim bir şey yok.
Talisca'ya doğru geldi top.
O eski Benfica'dan eser yok ya. Oyuncular.
Otamendi.
Hani
İki Benficalı yerde.
dakika 83'e giriyoruz abi. Fenerbahçe 0, Benfica 0, Benfica 10 kişi izlemeye devam ediyoruz.
Anderson Talisca'ya faul yaptırılıyor Daniel Siebert.
Evet abi.
Son düdük geliyor Daniel Siebert'ten Şampiyonlar Ligi Playoff turu ilk maçı.
Maç sonucu Fenerbahçe 0, Benfica 0. 10 kişilik Benfica'ya yani 20 dakikaya yakın, 15-20 dakikaya yakın üstünlük sağlayamadık.
Kadıköy'de Fenerbahçe 0, Benfica 0 maç sonucu.
Pozisyona dahi giremedik.
UEFA Champions League resmi sponsoru Kripto.com
90 dakika zaten 95 dakika pozisyona giremedik. Göztepe maçında da pozisyona giremedik. Göztepe maçında da savunmadan çıkmadık. Bu maçta da savunmadan çıkmadık. Allah senin bin belanı versin Mourinho. Seni bu takımda tutanın da amına koyayım, tamam mı? Ya sizin de siktirin gidin ya.
Reklam aramız var. Ara sonrası tekrar sizlerle olacağız.
Vallahi siktirin gidin ya. Koskoca kulübü ne hale getirdiniz amına koyayım ya. Pozisyonsuz maç bitirdik be. Helal olsun lan hepinize. Vallahi yazıklar olsun hani. Önce yazıklar olsun sonra helal olsun. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum abi. Ne diyeceğimi bilmiyorum hani. Artık yeter ya. Vallahi yeter ya. Gözlerimizden kan geliyor amına kodumun yerinde ya. Biz ne zaman doğru dürüst Fenerbahçe futbolu izleyeceğiz ya? Atak yapan, Durmadan 11 kişi defanstasın. Durmadan 11 kişi defanstasın. İrfan Can'la o senin ananı mı şey yaptı ha Mourinho? Türkler senin ananı mı şey yaptı, becerdi? Amına kodum çingenesi. Siktir git vallahi siktir, uçağa bin git. Amına koyayım siktir git. Seni bu takımdan döverek yollamayan taraftarın da amına koyayım. Yani bugün ağzına sıçmaları lazım senin orada. Siktir git ya. Siktir git. Şu Benfica'yı bile yenemiyorsan bırak yenmeyi, pozisyona giremiyorsun. Yalan mı amına koyayım? Ya konuşulacak çok şey vardı. Bu maç hakkında hiçbir şey yok. Herkes izledi gördü abi ne bok olduğunu. Anlatmaya gerek yok artık. Herkes biliyor Fenerbahçe'nin ne olduğunu, hani nasıl oynadığını. Neye yorum yapacağız ki? Neye yorum yapabilirsin? Her maç aynı şeyi mi yorumlayacağım? Burada. Rol mü keseyim? Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun ya. Verdiğimiz emeklere yazık be. Yazık. Hayatımızı verdik be. Hayatımızı veriyoruz be. Yazık biz bunları hak etmedik. Biz bunları hak etmedik. Hak etmedik. Neyse arkadaşlar. LogoMukoTV'de kalın. YouTube kanalına abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Gitgide büyüyoruz. Forma çekişlerimiz de var yakında. 500 aboneden sonra. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.